Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Dışında çıtır çıtır kadayıflar, ortasında gerçeğini aratmayan tam kıvamında tavuk göğsü tatlısı ile bu tarifi kesinlikle denemelisiniz. Öncelikle yaklaşık 350 gram taze tel kadayıfı küçük küçük doğruyorum. Eğer derin dondurucunuzda kadayıfınız varsa buzunu çözdürmeden elinizle ufalayarak kullanabilirsiniz. Genişçe bir tavaya veya tencereye 100 gram tereyağını alıyorum. Tereyağı eridikten sonra 5 yemek kaşığı toz şekeri ekleyerek karıştırıyorum. Ardından doğradığım kadayıfları da ilave ederek kavurmaya başlıyorum. Sürekli karıştırmanız ve ocağı yüksek ateşte açmamanız önemli. Bu sayede her yeri eşit bir şekilde altın renginde kızarmış kadayıflar hazırlayabilirsiniz. Kadayıflar istediğim rengi aldığında bir su bardağı dövülmüş cevizi ekleyerek karıştırıyorum. Daha sonra ocaktan alarak soğumaya bırakıyorum. Tencere sıcak olacağı için daha kolay soğumasını sağlamak amacıyla farklı bir kaba aktarabilirsiniz. Kadayıflarımız soğurken muhallebisi için ayrı bir tencereye 125 gram tereyağını alarak eritiyorum. Üzerine bir su bardağı unu ilave ediyorum. Unun rengi değişip kokusu çıkıncaya kadar biraz kavuruyorum. Bu tarifin en önemli püf noktalarından biri unu kavurmamız. Bu sayede muhallebimiz daha lezzetli olacak ve un kokusu almayacaksınız. Kavrulan una 1 litre süt ve 1 su bardağı toz şekeri ekliyorum. Muhallebiyi karıştırarak koyulaşıncaya kadar pişiriyorum. Muhallebiyi ocaktan aldıktan sonra bir paket vanilya ekleyerek mikserle en az 3-4 dakika çırpıyorum. Ne kadar çok çırparsanız muhallebiniz o kadar güzel kıvam alır. Ve tıpkı gerçek tavuk göğsünde olduğu gibi kaşıkladığınızda sakız gibi uzadığını hissedersiniz. Şimdi kavurduğum kadayıfların yarısını kare veya yuvarlak borcama alıyorum. Üzerine hazırladığım muhallebiyi boşaltarak yayıyorum. Muhallebi soğuduktan sonra kalan kadayıfları da üzerine serpiyorum. Muhallebi sıcakken kadayıfları eklerseniz kadayıflar çıtırlığını kaybeder. Hatta dilerseniz üstteki kadayıf katmanını servisten hemen önce de serpebilirsiniz. Tatlımı en az 3-4 saat buzdolabında dinlendiriyorum. Daha sonra dilimleyip dilediğim şekilde servis ediyorum. Oldukça hafif bir tatlı olmasının yanı sıra lezzetiyle de iyi ki yapmışım dedirtecek bu tarifi denemenizi tavsiye ederim.
Videomu sonuna kadar izlediyseniz yorumlara kalp bırakmanızı bekliyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.